Arkadaşlar biz bu videoları yapmak için çok uğraşıyoruz. Hatta gerçek süresi bir saat. Arkadaşlar lütfen like atın. Bütün hepsini yapmak çok zor. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Alp Kemal'le birlikte Minecraft yapı kapışması yarışması yapacağız. Hoş geldin Alp Kemal. Alp Kemal.
Hoş geldin. Aleykümselam hocam.
Ee, aleyküme selam demen için benim selamünaleyküm demem gerekmiyor muydu?
<laughs>
Tamam o zaman haydi bakalım başlayalım. Alp Kemal bugün ne yapacağız? Alp Kemal bugün acaba ne yapacağız?
Ee, ev. Ev.
Ev, ev. Hadi başlayalım mı o zaman ev yapmaya? Herhalde başlayacağız arkadaşlar.
Hadi başlayalım.
İnşallah yani başlayacağız. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Keloğlan'la alakalı.
Hadi söyle bakalım.
Söyleyeyim mi? Sen.
Söyle söyle.
Eyvah huysuzcum, Keloğlan oralet getirmiş.
Eyvah! Uykucum. Keloğlan oralet götürmüş.
<laughs> Arkadaşlar bazen böyle olabiliyor ama olsun. Arkadaşlar ben bugün modern bir ev yapmak istiyorum. Yani tabii benimkisi güzel olacağını...
E ben de.
Sen de mi? Arkadaşlar modern evlerin en önemli şeyi kuvars bloğudur. Kuvars aldım. Bir de şu renkli bloklardan alacağım.
Yemin
Ee, birazcık herhalde sinirlendi. Neyse çok uzatmadan birazcık hemen de bir tane cam alalım. Cam. Arkadaşlar bir, bir tane cam aldığımıza göre hemen devam edebiliriz arkadaşlar. Bu camı almamızın da sebebi arkadaşlar görürsünüz birazdan. Şimdi evimizin temelini yapıyoruz. Şimdi bir buraya Ve şu an gidiyorum, ona bakacağım.
Çağan sen bitirmek üzere misin?
Arkadaşlar ne yapıyor ya? Bir de bitirmek üzere misin diyor.
Çağan.
Neyse tamam açayım hemen. Heh efendim.
Çağan.
Efendim.
Sen bitirmek üzere misin?
Yok yok benim daha var.
Sen bitirmek üzere misin?
Arkadaşlar şu e, şuraları doldurup geliyorum ben hemen. Arkadaşlar buraları doldurdum. Böyle bir bir şey yaptım. Ga- gayet güzel olacağını düşünüyorum. Yine aynı şeyler. Böyle bir şey çevirdim. Ve arkadaşlar yani Alp Kemal sence kim kazanır?
Bence ben.
İnşallah.
Ya da sen, bilmiyorum.
Arkadaşlar mikrofonu kapadım. Şimdi görünmezlik iksir.
Sence kim kazanır?
Şimdi mikrofonu kapadığım için cevap veremeyeceğim. Bunu videoda izlersiniz.
Çağan.
sekiz dakika. Bir de bir tane süt içeyim, belli olmasın. Arkadaşlar bu arada Creeper karakterimi beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın küçücük. Neyse tamam. iki dakika.
Çağan bir şey söyleyebilir miyim?
iki dakika açayım neyse. Heh.
Aleykümselam abi. Hmm.
Efendim.
E, ev nasıl?
Ben evini göremiyorum ki şu an.
Ev nasıl gidiyor?
Ha, be- benim evim güzel gidiyor.
Benim de. Ne oluyor ya? Birisi beni trollüyor gibi geldi ama hiç kimse trollemiyor kesin.
Arkadaşlar bakın. Aynen aynen trollemiyordur. Şimdi buraya bir tane arkadaşlar ne yapsam? Bir, bir tane köylü koyayım buraya bir tane.
Ne oldu lan az önce? Arkadaşlar az önce ne oldu gördünüz mü?
<laughs>
Lan! Şu köylüleri despawn et! Kim yaptıysa bunu? Sen şu köylüleri despawn etsene. Benim e, arsama otomatik köylü geliyor.
Kaç kere kırayım şunları bir de.
Şu an.
Ve şuraya boş yapsın. Allah.
Çağan sen mi yapıyorsun yoksa trolü? Kırma! Orayı çok uğraştım.
<laughs>
Köylü spawnlamayın hocam. Kim spawnlıyorsa çok uğraştı.
Arkadaşlar buraya ne yapıyor acaba ya? Buraya ne yapıyor acaba? Hey hey. Hey hey.
Çağan sen mi yapıyorsun? Lütfen yapma. Sen yapıyorsan yapma.
Dur bir.
Arkadaşlar cevap vereyim. Efendim?
Sen sen yapıyorsan yapma lütfen. Benim arsamda hep köylü spawnlanıyor. Lütfen köylü spawnlanması.
Ya ben ben neden yapayım ya? Ben evimi yapıyorum şu an, değil mi arkadaşlar ya? Neden bana suç attın ki? Ben üzüldüm ama yani. Suç atmasaydın keşke.
Yok yok ben ben sana suç atmadım.
Yok yok tamam ama e, kö köylü falan ben şey yapmadım ki. Na- nasıl geldi onlar?
Biliyorum zaten sen yapmadın.
Ben tabii ki yapmam ya. Neyse arkadaşlar buradan devam edelim yapımıza.
Ne yaptı acaba ya?
Ee,
Merak ediyorum.
e, şimdi şöyle bir kapı koymak istiyorum. Bu, bu, bu kapı bence güzel durur bence. Tam bir böyle güzel bir kapı yani normal. Tamam, buraları yanlarına e, bir şey yapmayı düşünmüyorum ama şuraya bir bahçe olacak. Buraya da bir ga- garaj gelebilir bence. Garaj güzel durur.
Bu arada iç detaylar yapılacak mı? Mesela evin içi.
Yani çok fazla uğraşılmasına gerek yok ama yapılsa bence daha da güzel olabilir yani. Ama o isteğe bağlı.
Yapacağım o zaman.
Tamam.
Bu arada ben evin, evin içini çok iyi yaparım. Öyle.
Arkadaşlar ben buraya bir
Ama tuvalet falan olmasın.
garaj
Tuvalette midem bulanıyor.
oyunda yapsam da mı?
E, arkadaşlar video çekiyoruz.
Bu arada e, arkadaşlar
Arkadaşlar bu ara böyle böyle kaliteli içerik, içeriklerin gelmesi için e, abone olun.
tabii ki. Tabii ki ya.
Değil mi?
Arkadaşlar gri şundan aldık. Bir de buton alalım. Bu buton pardon düğmeymiş. Arkadaşlar e, bu, bu bunları neden yapıyoruz? Çünkü dekorasyon amaçlı. Bakın.
Sonuçtaymış.
Bunları ya ciddi misin sen ya? Aa. Ciddi misin?
Bir de bunlar gelecekmiş, benim evimde kalacakmış. Evet valla.
Öyle mi diyorlar? Öyle mi diyorlar?
Arkadaşlar kanı kanı bak evimde köylü var. Hepsini öldürdüm.
Oo arkadaşlar benim evim bayağı, vallahi benim evim diye söylemiyorum ama cidden hakkını veriyor yani.
Ölsünler.
Şuraya da mis gibi bir havuz ya.
Benim de ya.
Şuraları dolduralım arkadaşlar. Şöyle sorun çıkmadan doldurabiliriz buraları. Şu, şuraları da beyaz kuvarsla dolduralım arkadaşlar. Yine eskisi gibi. O arkadaşlar ev bayağı güzel olacak. Alp Kemal sana da bol şans diliyorum. Arkadaşlar e, şimdi evin tamamı böyle görüyorsunuz ya. Şimdi üç, iki, bir. Tamam arkadaşlar. Böyle bir ev yaptım. Alp Kemal'i gezdirmeden önce hemen hemen size bir gezdireyim. Arkadaşlar böyle bir ev yaptım. Bahçeye çok bir şey eklemedim.
Sen bitirdin mi?
Evet bitirdim.
Geliyor mu?
B- böyle bir yer yaptım.
İlk önce ben mi geleyim?
Allah. Bir saniye ben bir şey unuttum. Arkadaşlar hemen ekleyeyim. Halı, halı eklemeyi unuttum. Çabuk eklemem lazım. Of. Heh. Evet arkadaşlar böyle bir şey yaptım. Sonra şimdi arkadaşlar böyle bir mutfak yaptım. Sonra Ç detaylı şey yaptım. Sonra aşağı iniyoruz. Böyle bir e, yatma odası yaptım. Sonra arkadaşlar buradan da geldik.
Eyvah, ben halı eklemeyi unuttum.
Şimdi bakın arkadaşlar buradan da böyle gözüküyor. Buraya da bir tane Ç detayı yaptım. Ve bu merdivenlerden çıkıyoruz ve burada havuz var arkadaşlar. Ve havuz yaptım arkadaşlar. Ee, hemen başlayalım. Bu kapı nerede böyle ya?
Hayır dur, ben bir şey unuttum. Arkadaşlar abone olun.
Bunları Allah!
Abone olun lütfen lütfen.
Alp Kemal sen de yap. Bekliyorum. on, on saniye süremiz kaldı.
Birkaç saniye.
on dokuz sekiz yedi altı beş dört üç.
Hayır hayır. Bitti.
Tamam.
Bitti bitti.
İlk seninkinden başlayalım. Hadi Alp Kemal bize gezdir evini ve gerçekten çok güzel olmuş. Arkadaşlar ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Arkadaşlar bu bildiğiniz köy yapmış. Oo, hadi şöyle gezelim arkadaşlar, hiçbir yeri kırmadan. Arkadaşlar bildiğiniz ağaç ev yapmış ya. Çocuk biliyor bu işi.
Ben şurada bir de.
Arkadaşlar buraya doğa evi gibi bir şey yapmış. Buraya e, fırınlarla dolu bir şey yapmış. Fırından tam ne yaptığını anlayamadım ama olsun. Buraya güzel bir çiftlik gibi bir yer yapmış. Gayet güzel bir yer yani. Şimdi o evin içi biraz karmaşık da yani ev detayı bayağı bir güzel olmuş. Tebrik ediyorum seni. Buraya da böyle bir şey yapmışsın. Vallahi çok güzel ev olmuş. Seni tebrik ediyorum. Arkadaşlar buna puanlarınızı verebilirsiniz şimdiden.
Dur biraz daha var. Dur biraz daha var.
Nasıl, daha ne var?
Bak bak.
Ben hepsine baktım.
Şurada bir tane var.
Ben gösterdim.
Demir golemler de, de demir golemler de var.
Onlar kaçmış. <laughs> Sen bildiğin burayı köye çevirmişsin. Arkadaşlar şömine detayı da güzel olmuş. Ee, bu ev bence bir on üzerinden bilmiyorum ya. Siz bunun hepsine karar vereceksiniz yorumlarda. Hadi gel Alp Kemal. Şimdi de ben sana evi gezdireyim.
Bu arada çok uğraştım bu ev için.
Farkındayım. Sen çok fazla dış detay eklemişsin.
Ben de detay eklemekte iyiyim.
Yani ben çok dış detay eklemedim de ben evin içine daha çok yöneldim ve şimdi gel. Evin içi böyle. Buyurun sizi şöyle alalım. Buraya Ç detayı yaptım. E, çılgın detayı. Yani çağın da olabilir. O orası yatak yeri.
Oo.
Bahçeye bir şey koyamadım.
Burası mutfak.
Buraya mutfak yeri gibi bir yer yaptım böyle. Mutfak alanı gibi. Masa falan yaptım. Böyle buzdolabı gibi e, şeyler yaptım. Şimdi gel Alp Kemal.
Üst kattan sular akıyor.
Onu boş versen gel. Buradan gel. Şimdi bak. Burası burası bir burası garaj.
Benimki hiç teknoloji olmadan ha.
Garaj yeri burası. Bu bu merdivenlerden bu merdivenlerden çıkıyoruz.
Açsana garajı.
O garaj açılmıyor. Bu merdivenlerden çıktığımızda bakın bak havuz yaptım ben.
Ben dalamıyorum. Dur biraz daha detay ekleyelim.
Çünkü havuza bak böyle dalınıyor. Aa evet, daha çok su eklememiz gerek. Öyle dalabiliriz. Bak daldım ben. Evet arkadaşlar. E, bugünlük bu videomuz bu kadardı. Alp Kemal'le daha fazla güzel içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videomuza da like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hadi sen bitir.
Bye bye.
I want hoes, smoking blunt, get the tummy cut one. Money is what I want. Drop it.